Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi mutfağımdan değil, annemin mutfağından sesleniyorum. Biz kışlık hazırlıklarına başladık. Domateslerimizi aldık. Kış hazırlıklarınızda umarım sizler için de güzel fikir olur. Sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle domateslerimizi bolca suyla güzel bir şekilde yıkıyoruz. Böyle tepsilere doldurdum. Hepsini hazırladım. Kullandığımız domates böyle Bursa domatesi, yumurta domatesi de deniyor. Bu domatesi kullanırsanız daha iyi olur. Diğer domatesler daha sulu oluyor. Bu domatesler daha etli. Domateslerin kabuklarını soymak için pratik bir yöntem göstermek istiyorum sizlere. Domatesin alt kısmına, böyle sivri olan kısmına bir çarpı işareti atıyoruz. Bu yeşil yerlerini de kabuklarını da alıyorum ben. Çünkü daha sonra kabuğu çıkartırken yine onları almak zorunda kalacağız. Şu anda benim daha kolayıma geliyor. Böyle oyarak da yapabilirsiniz. Üstten de alabilirsiniz. Dilerseniz domatesin kabuklarını bıçakla da soyabilirsiniz. Ama miktarı çok fazlaysa bunu bıçakla yapmak gerçekten çok zor oluyor. İnsanın parmağı da acıyor. Belli bir noktadan sonra kalın da kesmeye başlıyor. Dolayısıyla bu yöntemi denemediyseniz denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Kabuklarını soymadan yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yemeğin içine attığınız zaman o kabuklar suyun üzerine çıkıyor. O zaman da gerçekten görüntü olarak hiç ama hiç hoş olmuyor. Büyükçe bir tencerenin içerisine suyu aldım ve kaynattım. Domateslerimizi içerisine attım. Çok fazla doldurmamaya özen gösterin. Ortalama domateslerimiz bu suyun içerisinde 1 dakika kalacak. Daha fazla bekletmeyin. Domateslerinizin içi gidebilir. Kontrol ettikten sonra domateslerimizi teker teker tepsinin içerisine alıyorum. Bu noktada suyun kaynar olması çok önemli. Bu şekilde yaparsanız domateslerinizin kabukları çok kolay bir şekilde soyulacak. Evet, domateslerimizi şöyle birkaç dakika beklettim ilk sıcağının geçmesi için. Bakın çok kolay bir şekilde yumurta soyar gibi domateslerin kabuklarını soyuyorum. Bıçak kullanmanıza dahi gerek yok. Bu yöntemi denemenizi gerçekten ısrarla tavsiye ediyorum. Hiç böyle bıçakla soyma derdine filan düşmeyin. Bakın çok kolay bir şekilde, çok rahat bir şekilde soyuluyor. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Kabuklarını soyduğum domatesleri rondomuzun içerisine attım. Şimdi rondodan çekiyorum. Çok fazla sulu olmasını istemiyorsanız böyle bir 2-3 kere döndürmeniz yeterli. Ben biraz koyu bırakıyorum açıkçası. Çok fazla inceltmiyorum. Böyle domatesleri bölmeden hepsini bütün bütün atıyorum. Ve domateslerimiz bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Aynen bu şekilde oldu. Koyu, çok fazla da iri değil. Şimdi tencereye doldurduğum domatesleri ocağımıza alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu kaynama süresi biraz size kalmış açıkçası ama ben bir 40 dakikadan fazla kaynattım. 45 dakika civarında kaynattım. Domates suyumuz kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz. Kef deniyor buna. Bunu alırsanız domatesinizin rengi, domates sularınızın rengi daha berrak olur. Domates sularını ocağımızın orta gözünde kaynattım. Altını kısmadım. Evet, dediğim gibi 40 dakikadan fazla domates suyumuz kaynadı. Kıvamını görüyorsunuz. Üzerinde ne bir köpük var ne bir fazla suyu var. Kıvamı da gerçekten çok güzel. Şimdi yarımlık kavanozlarımıza domates sularını doldurmaya başlıyoruz. Ocağı kapatmıyoruz. En kısa alıp kaynar kaynar dolduruyoruz. Böylece kapağını kapatıp ters çevirdiğimizde vakumlanmış oluyor. Sos kaynar olduğu için kavanozu bir havlu ile tutup kavanozu dolduralım. Doldurunca kenarlarını eğer sos gelmişse bir peçete yardımıyla temizleyip kapağını sıkıca kapatıp ters çevirelim. Bu yöntemle yaptığımız soslar açmadığımız sürece asla bozulmaz. Yıllarca dayanır. Ters çevirdikten sonra sos tamamen soğuyana kadar yerinden kaldırmıyoruz. Soğuduktan sonra güneş görmeyen bir yerde dilediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Kapağı açıldıktan sonra buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Kapağı böyle bir iki kez çevirdiğiniz zaman eğer o kapak boşa dönüyorsa o kapak atacaktır, tutmaz. Onu kullanmayın. Hemen diğer kapaklarınızdan birini kullanabilirsiniz. Bu arada kapaklarınızı kullanmadan önce mutlaka kaynatın.
Size bir yöntem daha göstermek istiyorum. Kavanozlar için satılan böyle huniler var. Çok da pahalı değil açıkçası. Fiyatı gerçekten çok uygun. Bunlardan da alabilirsiniz. Kenarlarına dökülmeden çok rahat bir şekilde kavanozlarınızı doldurabilirsiniz. Kavanozlarımı bu şekilde bir bezin üzerine dizdim. Üzerlerini bir havluyla örtüyorum. Sıcaklığını muhafaza etsin, daha güzel vakumlansınlar diye soğuyana kadar da bu şekilde bekletiyorum. Ve domateslerimiz kışa hazır. Ben kışın çorbalarda, makarnalarda, menemen yapımında hep bu domates sularını kullanıyorum. Belki bu şekilde toplu olarak yapım biraz zahmetli ama kışın gerçekten elimizin altında o kadar pratik oluyor ki umarım sizler için de güzel bir fikir olmuştur. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.